Geliyor.
51 7 B'de. B arkasında.
Sayda giremez.
Sen, sen rahat ol aslanım.
Adamsın.
Dünyasına hoş geldin.
Abi hemen önünüzde büyük ihtimalle.
Şeyde camda. Camda abi.
Düşmedi be.
Hadi be.
Hemen solda abi, hemen solda.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Ayakta kalan son
As be. Ulan şuraya bak, hepsine vurmuşum adamların ya. Atladı Okan.
Tek tabanca.
Onur orada var galiba.
Ulti benim de, o ultiyi kırdırmayın abi, giriyorlar.
Spike düştü burada.
Tamam, Jet low, Jet low. Şaraba geçti. Solda yakalandı, yakalandı, yakalandı. Yakalandı abi. Solunda, solunda. O araya girdi sağda.
Bir düşman kaldı.
Spike bizde mi? Helal be.
A'ya girerken vurdu. Ağzındaydı.
Ah be.
Yani.
Benim diğer adım operatör oğlum. Uğur abi bilir.
Aynen. Operatör olur diyor sana.
Sinemada falan operatör de beni tanırlar.
Tarek gitti.
Kaçtı mı?
Bilmiyorum. Emin değilim. Mid'den dönüyor olabilirler.
Çekilin yolumdan.
Ortada düşman görüldü.
Mid'de, Jet mid'de.
Oo. Market arkası. Phoenix de oraya dönmüş. Helal.
Ya Jet'i bekleyecektim de.
Jet sağdan geldi. Sağdan geldi.
Harbi kolsuz.
Bir düşman.
Helal be.
B garaj sonuncusu galiba. B garaj olabilir. B arkasında linkte.
Adam operatör ya. <laughs> Helal be.
Benim diğer adım operatör değil.
A geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ulan ulti açtık o kadar ya.
O da B garaj arkası ya.
Ulan ultiyi ataydım bari ya. Ulan canım da çok az.
Son 30 saniye.
Çok iyi be.
Çekilin yolumdan.
Jet de oradan gelir muhtemelen. Mid'den de gelebilir gerçi.
Dönebilirler. Gerçi zaman çok yok ama.
Çok zamanları yok.
Aynen buradalar.
Burada burada.
Son 10 saniye.
Buradalar aynen.
Spike yerleştirildi.
B'ye kurmuş biri. Uzunla bakıyordur Erhan.
Dönüyor.
Bir düşman kaldı.
Yok. Operatör Jet'teydi. O gitmiş B'ye.
Botu geri çekiyorum.
Nerede ki acaba?
Muhtemelen kayıkhanede bekliyor da. İkiniz aynı anda girerseniz.
Patlaya zıplaya girmek lazım. Patlayacak.
Ulti aç gir bence.
Alın. Olmayacak salın.
Aa, markette
Ayakta kalan son oyuncu.
İçeride.
bekliyormuş lan. Kaç kaç.
Kaçtı şu an abi.
Tek tabanca.
O midde bekliyor. B'nin orada önünde.
Viper'da operatör var. Aldım.
Abi sağında bir de.
Hı hı.
Mid'de var mı kimse? Birini aldım da biri kaldı.
Spike ortada düştü.
O jeti öldürünce şey alsanıza.
Nasıl vuruyorsun abi ya? Mid'de.
Orada.
Nereye kaçmış lan bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'de.
Kaçıyor adam.
Şarjör değiştiriyor.
Son 30 saniye.
Abi alsana operatörü.
Al operatörü al.
Burada da gördüm onu ama yetişemedim.
Bu yarının son turu.
Teşekkürler.
Botu seviyorum.
Helal.
Geri sayım başladı. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Viper side'a giriyor. Ha, ama Spike burada güzel.
Bir canı var.
B side'daydı.
Yakalandı ya, yakalandı.
Ulan laf ne? Girdi.
Rush.
Alırlar ya, 3'e 2'ler. Aynen.
Arkaldı mı?
Arkaladı arkaladı.
Bir düşman kaldı.
Arkaladı. Aynen.
Bir de aşağıda.
Tamam Rush altta. Heaven'da.
Heaven altı. Heaven altıdır.
<laughs> Hala bekliyor ya. <laughs> Helal.
Doldu.
Bir sağda bekleyen var, bir de marketten bakan vardı. Reis'de operatör var. Yok, Marshall var pardon. Yakınlaştır, yakınlaştır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canım çok az yakın.
Spike ortada düştü.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bomba var abi.
Taretimiz gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Güzel güzel. Ne yapsın? Ne yapsın adam?
Sarmal bomba.
Bir düşman kaldı.
Oradaydı. Yedi benden bir tane.
Spike bende.
Adam B'ye kuracak, isterseniz gelin siz de.
Geliyoruz.
Ha, gerçi hepinizde uzun var.
Arkasında.
Görüş sağlıyorum.
Bravo.
Dolduruyorum.
Sage direkt buraya bakıyor.
Ölme vakti.
Ulti açtı.
Şeyde. Sağda.
Tamam. Bırak bana.
O Phoenix ölmüş zaten.
Bomba dostum yolda.
Tamam, saldım arabayı.
Dolduruyorum.
Lan neredeymiş bu ya?
Abi B dönsenize, B dönsenize abi.
Spike A'da düştü.
Abi yapmayın şunu işte ya.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Jet mid'de.
Evet. Kapının oradaydı. Belki yukarıya gelebilir.
De çıkıyor.
Yukarıya geliyor.
Koşmasaydın ya.
Spike bende.
Son 10 saniye.
Geldi.
İniyor.
Tek tabanca.
Yapma be.
Buldum. Dolduruyorum. Bana
70'te pusmuş. Uzun da. Arkalayabilir, dikkat edin.
Yük
Arkayı kollayın.
Öldürüldü.
Kollayamadık.
Spike B'de düştü.
Bırak bana.
Jet orada.
İşi bitti.
Spike bende.
Gel benimle.
Ayakta kalan son oyuncu.
147'de öldüremedim.
Bizim base tarafında Okan. Arkada.
Team ulti de boşa açtırdılar ya.
Ben ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Karar veremedim.
Kur bence abi.
Yok kuracağım da.
Şu an bence koşarak kur. A'dalar zaten onlar büyük ihtimal.
Son 10 saniye.
Geldi.
Spike yerinde.
Pazardan gelecek biri soldan.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Nice.
Ya yalan yalan.
AFK diyor da inanma abi.
Silah değiştir istersen yerden.
Yeminle AFK diyor. Allah Allah.
Oo, Vandal da efsane ha.
Bıçağı yasla bence.
Tabanca.
<laughs> Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
Heaven altından sıkıyor ya.
Nasıl düşmedi ya?
A'da
Tam olmuş ya.
Evin altı düştü de.
Sen geliyorlar.
Ayakta kalan
Ah be!
Operatör varmış ya.
Viper içeride sağda. Hepsi burada ya.
Çekilin yolumdan.
Jett yine ulti açtı.
Mid'de bir tanesi. Pazara doğru gidiyor.
İçeride.
Okan Jett de oraya geldi.
Hmm.
Oğlum yukarıda adam ya.
de düştü.
Nerede yukarıda lan?
Pencereye gelmiş. Öldürdü beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya!
Of.
Parmaklıklar ardında. Geçen bir ömür.
Sağında da var bir tane.
Bir tanesi içerideydi. Suyudaydı. Sesi geldi az önce. O içeride geziniyor. Şeyde garajda. Jet'te garajda.
Zaten karşı takımın en iyi ikisi.
Bir düşman kaldı.
Altı dedin.
Bir de operatör almış.
Bizim base'ten dolanacak seç büyük ihtimal.
B side'a girdik.
Pazar var.
Kuruyorum.
Tamam.
Spike yerinde.
Anla orada. Bakıyor. İniyor. Ses verip duruyor.
Burada burada burada.
Öyle artık 97 ya. Mid'de. 5 mid'de.
Bir düşman kaldı.
Hop nasıl ölmedi ya?
Patlayacak zaten ya.
Tamam yetişemez buraya.
Ben sevleyeceğim.
5 canım vardı ya. Adamın üstüne koştuk ama. Koştur koştur geliyorlar garaja.
Spike B'de düştü.
Geldi geldi burada.
Bomba dostum yolda.
Aman ha, biri de bana bak. <laughs> Adam ultiyi açmış, koştur koştur geldi.
Garaj tarafına uzaktan bakıyor.
Uç bakalım.
Mid'den mi geldiler?
Yapma be.
Phoenix da muhtemelen ya can dolduruyor.
İleriyi tarıyorum.
Ya öf.
Buradan geliyor.
Uğur önünde.
B garaj Onur.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Mid'de diğeri de. Garajdan dönebilir.
Çok low.
Geldi içeride.
Hop.
Ayakta kalan
Duramadım ya.
Ulan adamın 8 canı var be.
son 30 saniye.
Spike yerinde.
Ultini atsana garaja doğru kapıya. Bak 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 filmlerde gördüğüm.
Dikkat dikkat.
Oo.
Sende. Mi? Aa, yok garaja. Şu oyunu al, diğer oyunu ben alacağım lan. Tek başıma öldüreceğim hepsini.
Bak. Fake versin. Çıkma.
<laughs> Helal.
Tamam.
Tamam, direkt gelin ben de gençler, bırakın bana.
Gömelim onları.
Herkes base'te kalsın.
Ha, ultisi de var.
Teçhizat lazım.
<laughs>
<clears throat> Uğur.
Spike burada.
Heh.
Al. Alamıyorum ya. Kalkan çekmezsem alırım ama.
Tak tak.
Aldım.
Yok yok.
Abi iste benden. İste benden.
Kalkan çek oğlum.
İste benden.
Kalkana gerek yok, tamam.
Okan sen çek kalkanı ya.
Teçhizat lazım. Tak tak.
Oğlum. Heh.
Sen benim gibi delikanlı adama kalkan al diyorsun ya.
Şey aldı.
Sen bir bıraksana beni.
Çek kalkan. Param var şu an.
Orhan abi gel gel.
Bir sal beni.
Mid girelim yine.
Görüş sağlıyorum.
<clears throat>
O kör atıyorum bir dakika. Burası boş.
Bomba atacağım.
Mid girelim dedik bizi sattı.
Jet şeyde A tarafında bekliyor.
Hadi be.
Çekilin yolumdan. Bir düşman kaldı.
Backside'da.
Bana salın. Salın ulti açtım sal.
117 vurdum. 117.
Solda solda.
Canı yok.
Helal be.
Hayır.
Bravo be.
Saldıranlar kazandı.